Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Emir. Arkadaşlar bugün tek blokta hayatta kalmaya çalışacağız. İyi seyirler. Böyle burayı. Arkadaşlar bugün yanımda Enes var. Hoş geldin Enes.
Hoş buldum.
Arkadaşlar videonun bu map'in amacı, bakın gördüğünüz gibi şu an tek bloktayız. Bunu kırdığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yeni bir blok geliyor kırarsak. Şu blok değil mi? Bu bloğu kaybetme de.
Aynen.
Aha odun geldi.
Ha, ara sıra tahta falan da geliyor herhalde. Ha, chest geldi. Dur.
Ne çıktı?
Chest'in içinde bir şeyler var.
Tamam kır onu.
Kanka 2 tane bal kabağı tohumu, 3 tane de deri.
Oğlum yere her kırdığında bana bir lag giriyor.
Bende bir sıkıntı yok.
Kır sen. Ben bir...
Döşe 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 baba döşe. Kilmil de çıkıyor güzel. Ne işimize yarayacak.
Tamam genişlettim. Meşe odunları dönüştürüyorum bu arada.
Hop odun. Tamam burayı istersen bir crafting falan yap.
Yaptım. Şunu şöyle şuraya koydum.
Tamam bence şey yapalım.
Ne?
Hem balta yap hem de kürek yap ikimize de.
Balta kürek.
O meşeyle toprak kazıyoruz ya.
Tamam. Sadece sana yapayım şu anlık. Sen zaten kırıyorsun ya.
Tamam.
Al at.
Bütün her şey niye senin üstüne geliyor?
Ne bileyim. Neyse bana gelsin, ben hazır craft'ım.
Aa, elma çıktı. Kaan 2 tane buğday tohumu, bir tane huş fidanı.
Kır bunu da.
Hadi büyütelim. Şey yapalım.
Tamam. Al şunu. Üstünde kalsın. Alsana oğlum. Hele şükür.
Oğlum alıyorum ha, tamam.
Bu killerle ne yapacağız?
Ha şey bilmiyorum ki. Kürek var mı?
Küreye gerek var mı?
Var.
Attım üstüne.
Biraz uzat. Veya chest tam büyütsene şurayı toprakla.
Ben bu bal kabağını niye kafama takamıyorum? Neyse.
Konumuz bu mu şimdi kardeşim?
Al. Attım üstüne. Büyütüyorum ben biraz daha.
Çatır çutur baba, çatır çutur. Ben biraz büyük huş fidanı var onu.
Aha.
Aa!
Öldürme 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 öldürme. Kalsın.
Kardan nimet geldi.
Buna Enes, buna isim ver. İsmi senin vermeni istiyorum.
İsmi Gondik.
Gondik. Tamam.
Gondik.
Gondik.
Kaan şey yapabiliriz bak. Eğer bir tane mi hayvan düşecek lan acaba?
Çiftleştireceğiz. Bilmiyorum ki.
Eğer birkaç tane daha düşerse böyle şey yaparız.
Ne çıktı?
Bakayım ne çıktı. Bilmiyorum bir şeyler.
Çiçek çıktı.
Eğer birkaç tane daha düşerse çit falan yapalım.
Toprakları versene ama. Abi taş çıkmayacak mı ya?
Kaan bilmiyorum.
Şu oto zıplamayı kapatmam lazım.
Çıkmayacak gibi.
Arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp videoyu like atıp kanala abone olursanız güzel olur.
İnek. Enes burayı kazarken ben de böyle burayı büyütürken arkadaşlar siz de bir like'ınızı eksik etmezseniz cidden seviniriz.
İnek düştü bak bak. Aynen arkadaşlar. Bu bölümün ya bu serinin ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız bir 15 like ideal ya.
15-20'dir aynı.
15 like arkadaşlar. İkinci bölümü gelir. Güzel olacak gibi ya.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Eğer ilk videomuzu izlemedi
Anan avradın. Dur inek, sakin ol inek.
<laughs> İnek çıldırdım. Eğer ilk videomuzu izlemediyseniz aşağıdaki linkten veya da kartlardan bulabilirsiniz. Aa, tavuk çıktı.
Ula.
İlk videomuzu Enes çekti.
Ha bunlardan herhalde birer tane verdim.
Dur bir dakika.
Aynen.
İlk videomuz Skyblock videosu ve Enes çekti. Bu videoyu ben çekiyorum, eğer yani bir karışıklık olmasın söyleyeyim. Belki şey yaparız. Bir video Enes, bir videoyu ben, öyle bir şey de yapabiliriz.
Olabilir.
Tahtaları koydum ben buraya.
Kan tahta var mı?
Tahta var.
Onlarla bana bir kürek.
Bunları birleştiremedim ben.
Ben şöyle yapalım. Herhalde bu hayvanlardan düşecek. Bunlar düştükçe etrafı şey yapar.
Ben bunları niye birleştiremedim?
Çit yapalım.
Tamam.
Ben shift'le koyma.
Tamam.
Ha. Kan çit yapıyorum ben bu odunlarla.
Kanka kırdığımız yeri kaybetmeyelim. Burası değil mi?
Tamam tamam. Çit yapıyorum, tamam mıdır?
Düşünsene kayboluyor ama. Şimdi mi? Biraz büyütsek mi?
Kan bunlar şey yapar çünkü.
Deri çıktı. Karpuz tohumu. Sen kırsana şu sandığı ya.
Karpuz koydum koynuma.
Salak saçma konuşma ya.
Sen ne dedin lan?
Şu şeyi kırsana, bende balta yok ya.
Tamam. Biraz çit yaptım. İçindekini aldın mı?
Aldım. Deri falan çıktı.
Ha. Dur bekle, şimdi bunları şöyle küçük bir alan yapalım.
Dur dur dur, şöyle yapalım. Dur dur dur.
Ha.
Kırsana şunları. Ben kendime bir balta yapayım.
Ben valla shift'le oynuyorum ben bu arada.
Bal şey, odunlar sende mi hepsi?
Ha?
Hepsini harcadın mı odunların?
İki tane kaldı.
3 tane lan. Balta yapacağım bir tane daha.
Ha tamam, okey, dur. Kıralım o zaman.
Tamam.
Ha.
Yap balta.
Sana balta mı yapayım?
Aynen.
İnekçik inek vuracağım kafana, öleceksin şimdi. Dur o zaman şöyle yapalım. Ben de kendime kürek yapacağım hem.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şöyle şurayı üçlü bir şekilde ileri doğru ittireceğim Enes. Bak görüyor musun? Böyle burayı biraz genişleteceğim ileri doğru. Orayı büyük bir alan yapacağım.
Al.
Tavukları falan da öyle oraya koyarım.
Al kürek, ben küreği versene.
Anladın mı?
Okey.
Böyle burayı ileri doğru
Vereyim mi ben sana? Al. İşte
toprak var mı?
al, 8 tane var. Bu ben killerin ne işe yarayacağını bilmiyorum bu arada.
Ve arkadaşlar bunun amacı bu tek blokta hayatta kalmanın. Böyle aynı skyblock gibi düşünün.
Aynen.
Bakalım gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Finalinde ne olacak biz de bilmiyoruz. Daha siz de yani biz de yeni test ediyoruz.
Aa inek şey koyun düştü.
Gidebildiğimiz kadar gideceğiz artık. Da hala taş çıkmadı, fark ettin mi?
Aynen. Odun ver. Ha kanka onu ver. <laughs> İkisinden mi atmışım lan?
Ne? O bana gelmedi. Ha, kürek mi al?
Kürekle balta.
Attım küreği.
Balta yok mu?
Ha balta bana, benim değil miydi o?
Bitti mi benimki?
Benim baltama da mı göz koydun? İbne. Olmadı şey yapalım.
Benimki bitmiş herhalde, anlamadım.
Arkadaşlar ben burayı hızlandırayım. Biraz böyle taş çıkana kadar. Olur mu Enes?
Aynen. Şey yapsana.
Ne?
Şunları ittire ittire koyalım. Al.
Nereye koyacağım?
Şeyleri, şu inekleri falan.
Tamam onları halledeceğiz ya.
Düşerler aşağı. Nimet bunlar, nimet. Hep yemek bunlar.
Sen biraz daha kaz. Arkadaşlar ben burayı büyük ihtimal hızlandırırım.
Tamam.
Çünkü şu anlık pek bir şey yapmadığımız için.
Aynen, boş boş takılıyoruz. La tavuk çık la.
Şöyle şurayı...
Emir bunlara bence bir yer yapalım.
Tamam yapacağım zaten.
Çünkü bak önüme falan geçiyor, vuracağım ölecekler.
Tamam bu kadar yeterli bence değil mi Enes? Böyle buradan sonrasını büyütüyorum biraz.
Yeter. Ben de olanları da şöyle ekleyeyim.
6 blok yana gittim. Şöyle tamam.
Aa bir tane de inek geldi. Aa 3 ineğimiz olmuş. 2 tane koyun. Kaan tohum falan da veriyor. Şey yapalım.
Var mı sende daha?
İşte var.
Toprak.
7 tane daha var.
Toprak tamam.
Tamam.
Bu inekleri ya keselim ya da şuraya sürükleyelim.
Al. Tamam bir şey yapmamız lazım işte diyorum ya yer. Ulan odun.
<laughs> Hepsini ben alayım. <laughs> Al benim kazmaya devam et.
Al şunu.
Ver toprakları bana.
Al şunu.
Ya inekler çekil. Tamam.
Bende vardı ama eyvallah. İneğe vuracağım ben şimdi kafasına.
Çok fazlalar ya. Vurum öldürdün mü?
Ya bu yok.
Ha. Tamam. Ne oldu?
Ulan 2 tane blok koyacaktık, onu da koyamadık anasını abi.
Güzel, tavuklar gelsinler böyle buraya doğru.
Aa bir tane daha domuz.
Bunlar dışarı çıkmıyor herhalde ya.
Ha, onlar normalde de öyle de. Yani ittiriyorlar birbirlerini, bak düşecek birini inek.
İki tane çit kapısı mı yapsak bir tane mi?
İnek hayvan gibi bir şey. Ananı avradın, ne oldu? Bunlar çiftleşti kendi kendine.
Nasıl oluyor oğlum?
Kalp malp çıkıyor Emir, bunlar bana mı dayıdı?
Aa bu ne? Hediye geldi lan, aldın mı hediyeyi?
Meşe fidanı falan çıkma. Ne hediyesi? Ha bir şey geldi bana, bir kağıt mağıt, ne o?
Boş boş. Boş harita.
Okumadım.
Ha bizim map'i gösteriyor.
Ha okey.
Oğlum bu map şeye benziyor. Yara falan <laughs> benziyor. Al bak. Bak şuna bak.
Bakayım.
Bir daha yapmayalım oğlum. Bu nasıl bir dizayn ama? Ben böyle dizayn görmedim.
<laughs> Evet, senin yapacağın dizayna.
Biraz hızlı kaz da şurayı düzeltelim. Oğlum bak bunlar kalp malp çıkıyor ben.
Emir bunlar bize mi?
Aa, ne yapacağız?
Ananı avradını.
Tamam güncelleme geliyor dur. Yükseltiyor şimdi, taş falan gelecek büyük ihtimal.
Ha upgrading.
Dedim ne oluyor oğlum, ilk bölümden gitmeyelim.
Aynen. Ne oluyor dedim bunu.
Aha sıçtı.
Ah.
Aa, dur dur.
Taş mı bu?
Yok.
Ananı avradını, bu ne?
Şey Enes o.
Oğlum taş devrindeyiz ya işte, çaktırma. Bu ne?
Taş devrinde.
Bu ne Emir? Aa bu ne?
Uga uga.
İsmail abi. Bu ne lan? Aa bana. Kan bu chest'in adı değişik.
<laughs> Aynen dedim ya, ben kırdım onu işte daha yeni. Al. Üstüne kazma attım.
Ne verdin bana? Ha tamam.
Ya kodumun şeyleri çıkın lan şuradan. İnek sen fazlasın. Tamam bir tane ineği attım aşağı. Domuzlar iki tane.
Ulan senin beynini tokatlarım ha şimdi.
Çift olmayan değil.
Kan burayı full şey yapalım, çit yapalım. O bölgeyi kullanalım biz.
Tamam. Sen toprak kazsana biraz.
Ne diyorsun?
Şimdi toprak çıkmayacak mı?
Ha toprak yok. Bana taş kazma yapsana.
Allah.
Anan avradın.
Aşağı düşüyor lan.
Domuz ne yapıyorsun dayı?
Aa taş devre.
Oğlum bak senin kafanı vurur öldürürüm seni şimdi.
<laughs> Kanka bunları bir şey yapmamız lazım yoksa bunlar bizim üstümüze gelecek böyle böyle.
Oğlum en başta demiştim ben sana. Keşke en başta.
Al Enes, al Enes taş yaptım. Taştan şey yaptım.
<laughs> Ya ben yapmıştım.
Sen de mi yaptın? Tamam bir şey olmaz. Hep zararsın var ya. Hem benden istiyorsun.
Aa kömür. Ananı avradın. Yine kömür.
8 tane olsun şey yapalım.
Ha bence demir verecek, al pişir diyecek.
Zorluğu normal aldık arkadaşlar. Böyle kolaydaymış.
Aa demir. Ananı avradın. Emir bence artık ocak yap. Ah.
Yaptım koydum şuraya.
Ha çakıl da veriyor. Ama çakılı aşağı düşüyor.
Ben yine şey yapıyorum ya. Clear çekiyorum.
Ha? Ne dedin?
Şu havayı nasıl? Ha, weather clear tamam. Şu yağmuru durduracağım ya.
Tamam.
Hem videoda hoş durmaz.
Ne dedin?
Videoda diyorum hoş durmaz öyle yağmur falan.
Aa, ha, ben mi?
Şöyle ben bir... Yok lan sen değil, yağmur yağıyor ya. Sen ne alaka?
Ha, okey.
<laughs> Oğlum burası kaldı böyle.
Alayım bir son 8 tane şey dur.
Tamam inşallah yeter.
Şurayı dolduralım kanka.
Ha oraya dolduracağız da böyle buradan da yapmamız lazımdı.
Yok yetmeyecek.
4, 8, 12, 16, 20.
Niye?
Daha çok lazım. 30 tane falan lazım.
Taşla yapak.
Taş mı?
He.
Böyle buraya da sandık koydum artık.
Aa tamam geliyor toprak.
Enes karpuz tohumu falan varsa buraya koyarsın. Arkadaşlar ben hemen şöyle bir alta batayım.
Ha, buraya onunu avradını.
Aha! Kalsın bu, kalsın bu.
Aa yemeğimiz geldi.
Kutsal inek bu. Bunu arkadan dayayalım, şey yapalım, götürelim.
Aynen dur ama burayı oğlum burayı şey yapacağız ya şey bunların bölgesi.
Bahçeyi şu tarafa yapacağız. Burası olacak bahçe. Bak inek bak, bunlar ne güzel burada usul usul oynuyorlar bak.
Ha, okey.
Size çok yemek vereceğim. Aha koyun da tamam. Domuzu neyle çağırıyorduk?
Tamam bizim kutsal domuzun adı neydi? Gondik. He, Gondik nerede?
<laughs> Baba tipe bak tipe.
Bakayım. Lan 4 tane demir var burada.
Selam domuz kardeş. Baba gözlere bak. <laughs> Konumuş şaşırsın. Tamam. Şimdi şey yapalım.
Ne bakın? Ne bakın ne? Hayırdır?
Bak çakılar aşağı.
Lan kömürün varsa şu şeye at.
Çakılar aşağı düşüyor.
Fırına at.
Ben şey yapayım mı? Hemen bir kova mı yapsam? Allah zombi doldu.
Aa zor yer. Lan Emir.
Ananı avradını.
Lan buradan.
Oğlum aşağı düşünce envanter gidiyor. Ne yapacağız? Kapatsak mı?
Aa. Evet kapatabiliriz bu arada ama
Enes ben bir elime bir şey alıp aşağı atlamayı deneyeyim mi?
bence hayır bence bu şey soralım arkadaşlar. Arkadaşlar aşağı atlayınca eşyalar gitsin mi gitmesin mi?
Enes vur bakayım bana.
Yorumlara yazsınlar bence.
Vur. This is Sparta. Şimdi insan der vuramam sen benim oğlum alttan çok kötü gözüküyor Enes, bu yarar falan ben de ciddiyim bak. Bakayım. Vallahi envanter, vallahi envanter gitti ha.
Senin hedefin orayı mı?
Kapatsak mı?
Bence soralım yorumları. Ne diyorsun?
Neyse onu diğer bölüm şey yaparız o zaman.
Aynen yorumlara yazın. Ula? Ula çimen gelmeyince korktum dedim. Ne oldu? Gittim artık.
Hop şöyle şurayı kapatayım.
Dedi bu kadar yeter size. Oğlum bak. Aa spider.
Ne çıktı?
<clears throat> Dur öldürme. Spider geldi. Dur öldürme.
Niye öldürmeyelim?
Bu sabah bize saldırmıyor.
Akşam olunca götümüzü sikecek.
Astır lan nereden kırıyorduk? Ha burayı.
Hemen çaprazında.
Aa ne çıktı? Aa ip mip çıktı lan. İp tüy. Deri meri çıktı.
Al Enes, çok çalıştın, al ayran iç.
Nerede ayran lan?
Üstünde.
Eyvallah.
İç iç, oh yarasın.
Ne yaptın suyu? Ha chest'te su da var ha haberin olsun.
Aa bu nereden çıktı lan? Tamam. Sınırsız su kaynağı yapalım mı?
Şeyden çık.
Ama bir tane daha lazım.
Ananı avradını.
Bir tane daha lazım. O nasıl oldu lan?
Ha sağa tıkladım bak.
Ne fark ediyor öyle?
Ulan bak. Lan hayır. Hayır. Lan siktir.
Ne oldu? Hani vurmayacaktık.
Pezevenk az daha Gondi'yi aşağı atıyordu.
Şu sandıkları aşağıda koyuyorum. Başka ne? Şu çitleri alayım.
Tamam ben demir kazma yapayım mı?
Yap kendine. Al. Demirler ben de koydum oraya.
Tamam bu arada yine underground chest diye bir şey geldi. Chest'e bıraktım.
Başka tavuk yok mu oğlum bize?
Bunları böyle köşeye mi ayırsak? Bunlar bence bir işaret.
Allah aşağı düştü. Domuz gitti.
Allah aşağı kim gitti?
Domuz. Arkadaşın gitti bak, eğer dışarı çıkarsan.
Ne ne ne? Gondik burada, Gondik.
Dur dur dur.
Gondik Gondik dur lan.
Onunla biraz özel konuşma yapmam lazım. Bana bak. Ananı lan hayır. 6 tane karpuz gitti.
Tamam bir şey yok.
Koca götüne vuracağım ben. Sen niye beni ittiriyorsun?
Götüne sıçayım. Senin götüne sıçayım.
Koskocaman götün var.
Götüne sıçayım ne ya?
İttiriyorsun. Ha.
Ulan niye hepsini aldın üstüne?
Gondik. Dur dur. Dur şurada özel bir konuşma yapacağız. Gondik bana bak. Arkanı dönme. Bana bak. Harbi bakıyor bu arada.
Götümü yesin diyor.
Eğittim ben bunu. Bak şimdi. Daha demin arkadaşını gördün. Duydun mu beni? Bana bak. Gözlerime bak. Biri sağa biri sola bakıyor. Ben anlamadım. Allah belanı verme. Ananı ay hepsi gitti.
Olur.
İneğimizi aş. Enes ben kan davası oldu artık bu. Beni iyice Gondik gördün mü? Senin de sonun böyle olur. Anladın mı? Kafa salla.
Gondik.
Kafa salla. Hayır diyor İbne. Siktir lan. Yapma.
Gondik benimle kal. Gondik evde kal.
Gondik ölmedi. Kalbimizde yaşıyor. Ay şunu kırsana, ben bunu buraya koydum.
Rip Gondik. Rip Gondik.
Soyulmuş meşe kütüğü. Ne işe yarıyor? Hiçbir şey.
Emir bence şunları artık bir yer yapalım. İki koyun bir ineğimiz kaldı. Allah'ın.
Evet
Bak senin yüzünden oldu bak bunlar.
onları bir şey yapmamız lazım artık. Toprak var mı sende?
Kanka odunları ben artık kullanıyorum, sal bana. Kanka ne yapıyorsun lan hayvan herif? Bu zaman gelmişti artık. Bunlar çok olmaya başlamıştı. Ben şuradan geçeyim şunu alayım. Sonra ineği götürmem lazım.
Crafting'i versin. Tam buradaymış.
Crafting'i mi?
Tamam. Koydun mu? Bitti mi lan? Ha. Ananı ya.
Evet arkadaşlar biz kazdık biraz.
Aynen.
Creeper falan patladı, eşyalar gitti, ben öldüm, çok şey oldu.
Ama o aynen çok
Oraları koyar mıyım bilmiyorum. Büyük ihtimal hızlandırırken görürsünüz de. Sandık geldi. Sandıktan buz falan çıktı. Şey yapalım Enes.
şey.
Sınır. Aha, update geliyor.
Upgrade'i görelim. Biraz da arkadaşlar kırık taşları kullanıp büyüteceğiz. Çünkü toprak az gelmeye başladı.
Aynen, update olduğu için şurası kalacak galiba öyle, oraya taşla falan büyütürüz.
Aynen taşla yapacağız. Sonra videoyu bitirelim.
Şimdi ne gelecek? Altın falan mı gelecek?
Ya altın ya diamond. Belki ikisi bir arada.
Ne geldi?
Bu ne?
Arkadaşlar şimdi bakalım. Yardım menüsüne girdik.
Bir saniye dur.
Bizde ilk ne vardı? Plans. Bakıyorum. Clay çıkıyordu. Aynen. Tamam, doğru. Enes, hazır mısın? Söylüyorum.
Heh.
Kar biyomundayız şu an.
Evet.
Kara siyah ağaç çıkacakmış. Kar çıkacakmış. Altın çıkacakmış.
Evet görüyorum. Evet.
Buz falan çıkacakmış. Redstone çıkacakmış. Beyaz bilmem ne bir şey daha çıkıyormuş.
Oo.
Yeni itemler gelecekmiş. Iron, Iron müzik diski falan yazıyor. Ha, bunları yapabileceğiz. Tilki çıkacakmış.
Ha.
Oha, tilki çıkıyor. Yeni, aynen tilki, kutup ayısı,
İki. Yeni şey de mi bu?
tavşan, kurt, stray neydi lan? Stray. Stray'ı bilmiyorum.
Strike mı yoksa strike mı?
Stray.
Strike bilmiyorum.
Sandıklardan da o bak ender sandık falan da varmış ha. Ha, kurt çıktı.
Aa dur dur. Küçük.
Tamam.
Nereye gidiyorsun? Aa hayır hayır onlara gece oldu. Bu saldırgan. Ha tamam düzeldi. Tamam bu koyunlara falan saldırıyor ha.
Cidden mi?
Evet ama şey sinirlendiğinde dur.
Bak. Oğlum bana bak bak. Lan hemen Enes buna isim verelim. Gondik bu olsun mu artık?
Gondik.
Havlıyor lan.
Artık Gondik bu.
Rıfkı olsun bu, Rıfkı.
Rıfkı.
Aynen. Allah! Kızdı kızdı bak, manyağa bak. Arda sinirleniyor.
Vurma vurma vurma. Ha, aynen arada sinirleniyor.
Vurmadım ki. Direkt.
Bak bak sinirlenince oraya saldırmaya gidiyor.
Aha, arkadaş ağaç. Bak kıpkırmızı oldu.
Arada sinirleniyor, bu manyak mıdır ne?
Enes gözleri kıpkırmızı oldu, zıpladı.
Ha.
Dedim ne yapıyorsun? Oğlum kendine gel bak.
Ha.
Onlar arkadaş.
Bak.
Konuş onlarla. Cici yap. Yok umurunda değil. Bunlar var ya. Bu bak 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 saldırıyor bak, manyağa bak. Arda bir zıplıyor.
Ha.
<laughs>
Manyak deli deli.
Ben kendime balta yapayım bir tane. Demir çıkmış bu arada.
Ha, kar falan çıktı bayağı bu arada. Kırdıkça kırasım geliyor biliyor musun?
Şu taşları pişirelim de. 2 dakika.
Tamam.
Aa bir tane daha geldi. Aa bu ne lan?
Ne o?
Oğlum bunlar saldırıyor, kavga ediyorlar Enes. Enes.
Ve bu ne lan tilki?
O ne oğlum?
Dur lan dur oğlum.
Lan ne yaptın?
Aa.
<laughs> Manyak evimizin koruyucusu.
Gondik gondik sakin olacaksın.
Rıfkı oğlum o. Sakin ol oğlum.
Ha Rıfkı pardon.
Arkadaş onlar. Sıçarım ağzına bir dahakine vurursan ha.
Gondi'yi andım bir an. Bir an Gondi'yi andım.
Bir dahakine böyle yaparsa ben bunu öldürürüm ha. Bak kafasına falan taş geçiririm, vururum, bayıltırım.
Emir bana torpak ve dur.
Torpak.
Ha torpak.
He ne yaptık?
Enis mi? Gel la buraya sen. Seni biz hapsediyoruz. Gel buraya gel.
Enes şimdilik yolu kapattık ama yapacak bir şey yok.
Geç la içeri. Geç. Ha, sen millete saldırırsın ha.
Vurma vurma vurma.
2 gün ceza.
Hadi bakayım.
Saldır.
Adam ol.
Ne yapıyorsun lan?
Sınırsız su kaynağı yapacağım oraya. Ondan sonra onun yerini değiştiririz ya. Taş generator falan çalışır mı acaba?
Bence buraya yapma. Buraya yapma dur.
Ya yaptım bir kere.
Lan. Neyse yap. Ben biraz büyüteyim o zaman ben.
Hayırlı uğurlu olsun. Şelalemiz.
Ya o.
Kırık taşla mı büyüteceğiz yoksa normal taşla mı?
Aynen bence kırık taşla büyüt. Normal taş mı kırık taş mı?
Ya normal taş ya.
Lan.
Bol bol zaten. Aa Allah buz çıktı. Dur dur dur.
Emin.
Kovayla sağ tıklasam gelir mi?
Yok. Yemez.
Biz bunu ne yapacağız oğlum o zaman? Bu çıkıyor ama.
Bakayım be.
Rıfkımızın yanına girelim. Gel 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 gel.
Aynen Rıfkı bize saldırmaz iyice. Burada bir düşen istiyormuş bize. Neyse.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız, yani bu serinin devam etmesini istiyorsanız 15 like atmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.